Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir el aleti tanıtımıyla beraberiz. Yeni makinemiz Einhell'in e, solo zımpara makinesi T O S on sekiz bölü yüz elli L I diye geçen bir makinesi. Solo satılan bir makine. Ufak tefek zımpara işlerinizde gayet başarılı. E, solo ürünlerde bildiğiniz gibi akü satılmıyor. Aküsüz satılan bir ürünler bunlar. Ee, ama Einhell'in akü e, seçenekleri bütün cihazlarında geçerli. Bütün cihazlarını tek bir aküyle çalıştırabiliyoruz. Bu çok güzel bir şey. Solo ürünleri almak daha uygun. Ee, elinizde güzel bir batarya varsa üç dört tane makineyi tek bataryayla çalıştırabilirsiniz. Bataryası satılan ürünler daha ucuz. Normalde e, üç, üç amper batarya takılması gerekiyor buna ama bende dört amper batarya var. dört amper batarya olmuyor buna. Mecbur toz torbasını çıkartıyoruz. dört amperlik bir e, bataryam var benim. Kutu içerisinde kullanma kılavuzları geçiyor, çıkıyor. Bir de beş altı tane şey koymuşlar. Zımpara. Üçgen zımpara. Bunları ben kendim parayla aldım dışarıdan. Büyükler var mesela. Büyükler de bu şekilde takarak kullanabiliyorsun ama kendi orijinali on çarpı on beş, yani yüz elliye yüz elliye yüz elli milimetre diye geçiyor. Bunlar tam oluyor. Delikleri de tam oluyor. Kapalı mekanlarda çalışırken toz torbası takıp daha iyi havalandırması olmayan yerlerde kullanabilirsiniz. Ben açık havada kullanıyorum. Bir de dört amper bataryam var. Toz torbası kullanmıyorum. Bunlar bu şekilde satılıyor yalnız. Kendi cırt cırtlı batarya olarak, batarya diyorum, zımparaları satılıyor. Şöyle acayip ürünleri var mesela. Bunları ben Koçtaş'tan aldım. P T X'in onlu mesela, P T X'in beşli yüz yirmilik, iki yüz yirmilik, seksenlik, yüz yirmilik zımparaları hepsini çeşit çeşit aldım ben. Şu an birkaç deneme yapmak istiyorum size. bir buçuk iki amperlik bataryalarla nasıl çalışıyor bilmiyorum. Yalnız benim bataryam dört amper olduğu için güçlü. Geziyor. Zapt etmek mümkün değil. Şöyle yeni bir projem var benim. Kenarlara bak mesela, bak çataklı bıçaklı şeyimiz var. Ne onun ismi? Ağacımız var. Az önce kullandığımız zımparayı bulalım da.
Neyse, yenisini takacağız artık. seksenlikle çalışalım. seksenlik zımparamızı benim şu anki yapacağım iş için yeterli. Bu bunların orijinal olmadığı için delikleri tam olmayabiliyor. Bu şekilde çalışıyorum ben. Şimdi bakın, görüyorsunuz budakları. seksenlik zımpara. Bakın. Kopartıp atıyor. Bakın yemeği de görün bak yakından. Gayet pürüzsüz. Şurada birkaç bir yer kalmış. Gayet kaymak gibi çıkarttı. Daha önce yaptıklarımız da burada. Küçük gibi duruyor ama gayet başarılı. Daha büyüklerini almaya gerek var mı? Bence yok. Ufak tefek amatör işlerinizde. Ben bunu aldım, memnunum. Şu an Koçtaş'ta indirimleri var. Onları değerlendirin. Bu şekilde elinizde üç amperlik bir batarya varsa Toz torbalı da kullanabilirsiniz. Bu şekilde solo satılan bir ürün. Az önce de bahsettiğim gibi solo satılan ürünler e, bataryalı satılan ürünlerden daha ucuz. Hem makine parkınızı çok, çok alırsınız. Çok makineniz olur. Tek bir bataryayla bütün hepsini çalıştırabilirsiniz. E, bu tür videoların gelmesi için kanalıma abone olup bana destek olursanız teşekkür ederim. Sevinirim. Bugünlük bu kadar. Teşekkürler.